Selam cemaat. Mustafa Şentürk ben. Yıldız Bilgisayar iki, dördüncü üniversite, üçüncü üniversite. Birini İngiliz Dili Edebiyatı'nı saymıyorum çünkü onu okumadım sayılır. İşletme, iç mimari dekorasyon, şimdi de bilgisayar mühendisliği. Bir garaj muhabbetimiz var, teknoloji garajı. Davutpaşa Kampüsü Yıldız Teknik Üniversitesi'nde. Bu ünivers- bu garajın içerisinde aklınıza gelebilecek üniversitedeki bütün fakültelerden insanlar var. Elektrik, elektronik, kontrol otomasyon, biyomühendis, moleküler biyoloji, elektronik mühendisleri, elektrik mühendisleri, bizim bilgisayarcılar. Aklına, aklınıza hangisi gelirse, eğitim bilimciler, psikolojik, rehberlik danışmanlık, sosyoloji bölümü, görüntü işleme, dijital tasarım, her şeyle alakalı bu garajın içerisinde benim, senin gibi öğrencilerimiz var. Bunların çalışmalarından bir tanesi olan Örnek Bakkal hakkında konuşacağım. Pardon, çok özür diliyorum. Şu telefona bakayım, dönüyorum. Evet, Örnek Bakkal hakkında dediğim gibi w w w nokta ornekbakkal nokta com adresine girdiğiniz zaman orada da gördüğünüz üzere bizim şöyle bir planımız var, bir hedefimiz var, bir çalışmamız var. Artık bu plan veya hedef olmaktan çıktı, çalışmaya döndü. Yaptığımız şeyler de var. Mahallenin bakkalı, kasabı, e, atıyorum aklına hırdavatçısı, işte aklına ne gelirse o mahallede, o çevrede, o ilçede, o köyde bulunan dükkan artık bir şekilde ürününü satmak için, ürününü online olarak satmak için, hani bu aracı kurumlara işte yok bilmem nesi, şusu busu, işte hepsi bilmem ne, işte en on bilmem ne, işte atıyorum gitti bilmem gidiyor mu, gitmedi mi, gelsin, kap getir, götür. Bunlara komisyon veriyor. Yani bunlar da kendini gösteriyor, yolu yolunu buluyor, yolunu. Biz istiyoruz ki bütün bu ufak esnafın hepsinin kendine ait bir online platformu olsun. Ha, belli miktarın üzerinde olanlar bunun aplikasyonunu da yapabilirler ama orada rakamlar çok büyüyor. Yaparız, onu da yaparız. Ama en azından sanki o mahallenin köşe başına yeni bir dükkan açıyormuş gibi. Anlatabiliyor muyum? Şimdi benim burada bir bakkalım var. Ben bu bakkalımla işte karşıdaki komşulara, Necati amcaya, şuna buna hepsine mal satabiliyorum. Benim çırağım da var. Değil mi? Senin verdiğin öteki koca devasa işte o sosyal platform hizmetlerinin hepsini yaptığı işi ben zaten kendi mahallemde yapıyorum.
Anlatabiliyor muyum? Yani benim, ben bir bakkalım. Çıraklarım var. Çıraklarım karşı komşuyun, ses, Sezen ablaya, diğerine, ötekine, artık Hatice Hanım'a hepsinin siparişlerini götürüyor elden. Parasını verenden alıyor. Vermeyene direkt veresiye veyahut da kredi kartıyla hiç fark etmiyor. Posta neyse. Ben bu hizmeti veriyorum. Şimdi bu hizmeti o saydığım e, sosyal platform, sosyal e, isimlerini vermek istemiyorum reklama girmesin diye. O bildiğiniz ismini bildiğiniz bütün o cep telefonundaki ve internet şey webteki internet ortamındaki o platformların sahiplerinin hepsi sizin diyor ki gelin sizin malınızı biz satalım. Hatta reklamlara bile çıkıyorlar. Tamam satın, Allah razı olsun. Ama diyor biz bundan bir miktar komisyon da alalım. Artık yüzde yirmi, yüzde otuz ne olursa. Ulan zaten bizim karımız ne ki? <laughs> Ben bir bakkal olarak zaten kaç para kazanacağım ki? Ha sen de satabilirsin. Ha şöyle yaparım. Bakın onları da sakın bırakmayın. on liralık bir ürün on iki liraya, on üç liraya kendi bakkalında satılıyorsa on beş lira oraya koy. iki liraya o alıyor zaten. Bunu yapmanda hiçbir sakınca yok. Necati amca oradan almak istiyorsa oradan alsın. Biz de diyoruz ki on liralık malını sen on üç liraya sat. Kendin sat. Kendi platformunda, kendi ortamında, kendi online platformunda sat. Örnek bakkalın amacı budur. Örnek bakkal sana senin online'ını açıyor. Senin bakkalın adı ne? İşte bakkal Ömer amca. w w w nokta ömer amca. Hatta ilçeni de yazıyor. Düzköy ömer amca nokta com. Bunun içerisinde WhatsApp direkt iletişim hattını koyuyor. Instagram'ını koyuyor. LinkedIn'ini, aklına ne gelirse hangi platformdan sana ulaşılmak direkt senin cep telefonuna. Arada hiçbir kurum yok. Arada hiçbir firma yok. Arada hiçbir komisyoncu yok. Anlatabiliyor muyum? Direkt WhatsApp'tan yazıyor. Bana üç gün önce ürüne giriyor, internet sitesinde ürünü görüyor. Fiyatını görüyor, şeyini görüyor, işte kendisini görüyor. İster direkt kendi çektiğin fotoğraflarında, ister normal fotoğraflarla, hiç fark etmez. Canlı yayın da verebilirsin, hiç fark etmez. O elmalar güzelmiş, canlı yayın. Direkt o çektiğin elmalar geldi, kampanya yapıyorsun. Sayfanda belli zaten, girişinde hemen. Bu ister cep telefonunda ister internette, bilgisayarda fark etmez. Elma geldi, peynir geldi, on yedi lira kilosu. Lap en üstte yazıyorsun. E, Necati amca gördü peyniri, hemen altında WhatsApp'ta alak. Ömer bize işte iki kilo peynirden, o peynir güzel herhalde, ondan bize göndersene. Hop, siparişi canlı kendi telefondan online alıyorsun. Çocuklar iki kilo Ömer amcaya peynir götürüyorsun. İster post cihazıyla, ister nasıl istersen. İster tahsilatını, istersen açık hesap. Sana bağlı. Arada kimse yok. Para geldi gitti gitti.
Online hizmetini kendin veriyorsun. Bakkal olur, market olur, kasap olur, hiç fark etmez. Canlı, ister mobilden ister bilgisayardan, bütün online platformlardan kendi hizmetini kendin veriyorsun. Örnek bakkalın mentalitesi, mantığı budur. Var mı başka şekli abi? Yok. örnekbakkal nokta com. Örnek esnaf olmak zorundasınız. Örnek, çağ yakalayan, gerçekçi, bu hizmeti insanlara sunmak zorundasınız. İnsanlar artık dışarı çıkmıyorlar, senin bakkalına gelmiyorlarsa sen dijital platformlardan bu insanlara gitmek zorundasın. Bizzat sen. Diğerlerinden de git, hiç sorun yok. Ama kendine yeni köşe başında, mahallenin köşesinde iki katlı bir büyük dükkan yap. Bunu da yapacağın yer dijital platformlardır. Bu, bunun sosyal hayata geçirmiş şekli. Anlatabiliyor muyum? Bunun fikir patent başvurusunda yaptık. Bütün çalışmalarda yapılıyor. Sitede şu anda aktif. Sitede sadece bakkal market üzerine güya gözüküyor ama fark etmez. Dediğim gibi kasabı, şarküterisi, işte hırdavatçısı, aklına ne gelirse hangisiysen sen oradan, o videodan, bu videoda anlattıklarımızla oradaki internet sayfasında gördüğün her şeyin bizzat sahibi sen olacaksın. Öyle çok büyük paralara falan, hava paralarına da ihtiyacın yok. Anlatabiliyor muyum? Komisyon zaten yok. Anladın sen. Akıllı adamsın, akıllı esnafsın. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.